Merhaba arkadaşlar, Sürüngen Dostları kanalıma hoş geldiniz. Ben Kaan. Biliyorsunuz Dark Start metoduyla bir bitkili akvaryum kuruyorum. Bunun ikinci bölümündeyiz. Hatta bir kargo paketim geldi, bitkilerimiz geldi. Ama buna geçmeden önce öncelikle ne yaptık? Onu bir hatırlayalım kısaca isterseniz. Aslında Dark Start metodu tankın ışıksız, bitkisiz, sadece soyu ve suyu doldurup 3-4 hafta boyunca boş olarak döndürdüğümüz bir metot. Bu süreçte hem yosun sorunlarını en baştan önlemek hem de soildeki fazla besinlerin azalmasını hem de bakteri kültürünün oturmasını amaçlıyoruz. Soil'den önce zemine OS'nin bakteri kültürünü ekledikten sonra soil'i seriyorum. Suyu doldururken suyun bulanmaması için zemine poşet koyarak suyu dolduruyorum. Bir tane de OS bakteri tabs atıyorum. Bakteri kültürünün daha güzel oturması için. İşlemi tamamladıktan sonra filtremizi çalıştırıp döngüyü başlatıyoruz. Birkaç gün sonra işte yüzeyde yağlanma gördüğüm için tanka skimmer'ı bağlıyorum. Evet, ilk bölümde yaptıklarımız hemen hemen bunlardı. Şimdi gelin devamında ne yapacağız onları görelim. Öncelikle tanka ilk 3 hafta hiç dokunmadım. Sadece ara ara TDS'i ölçtüm. Arıtma su kullanmış olmama rağmen TDS yükseldi. Bu tabii beklediğimiz bir şeydi. O yüzden 3. hafta bir su değişimi yapmaya karar verdim. Sonraki hafta da bir su değişimi daha yapıp daha sonrasında hastalandığım için tankı biraz daha boşladım diyebilirim. Ve en son su değişiminden sonra da sadece tankta azalan suyu ekleme yaptım. Ve bugüne gelmiş olduk. Şimdi gelin isterseniz Nixa'dan gelen paketi açalım ve içinde neler varmış onlara bakalım. Daha sonra tankımıza bitkileri ekleyelim ve tankın diğer ekipmanlarını da tanka ekleyerek ikinci bölümü tamamlayalım. Evet, paketimiz büyük. Şöyle paketi açtığımızda şurada Rotora Blood Red diyor. Rotora bitkimiz var. Şöyle kenara koyalım. Burada da in vitro bitkilerimiz var. Bunları tek tek ayıklayıp tanka eklemesini yapacağız. Ve her zamanki gibi fırlatmalar olmaz. Açtığımızda yine misket gübremiz var biraz. Zaten benim tank uzun zamandır boş döndüğü için zeminde gübre azalmıştır artık. Gerçi şu an eklemeyeceğim ama bir ay sonra falan ekleyebiliriz. Oo, tişörtüm gelmiş galiba. Polarım. Burada bir polarım var. Biliyorsunuz bana dar bir tişört yollamışlardı ilk bölümde. Umarım bu dar değildir. Aa, şeyin üstüne giymedik. Ha tamam, evet. Evet, şunu ben bir giyeyim isterseniz. Oh, hakikaten X-Large anca oldu. Evet, polarımızı da giydik. Şimdi paketin içine şöyle bakalım tekrar bir neler var. Şöyle Nop, potasyum, sol, bu neymiş? Gold. Hatta oturayım ben yine şöyle. Conditioner'ımız var yine, su düzenleyicimiz. Demirimiz var. Yine Nop, Gold. Bu tankta asıl kullanacağımız gübre zaten biliyorsunuz. Bir de finish var. Finish'te bir tankta kullanacağız. Yine böyle büyük bir finish'imiz var. Şöyle büyük bir solümüz var. Hatta bunu damacana boyu falan çıkarsa muhtemelen daha iyi olur. Çünkü en fazla <laughs> kullanılan ürünlerden bir tanesi bu. Yosun sorunları sıkıntı biliyorsunuz. Bir de yine böyle bir nopumuz var. Zaten biliyorsunuz 500 millik ambalajları da çıkarttı yakın zamanda. Onların da böyle 500 millik alabiliyorsunuz. Daha ekonomik oluyor hem. Size de daha uzun süre gitmiş oluyor. Evet, ürünlerimiz bunlardı. İsterseniz şimdi gelin bir bitkileri ekelim. Ondan sonrasında tekrar görüşmek üzere. Evet, bitkilerimizi paketinden çıkarttık. Şimdi de ekimi hazır hale getireceğiz. Ekimi hazır hale getirmek için bu dibindeki jelleri tamamen arıtmamız gerekiyor. Ve kökler haline ayırıp şuraya ayıracağım onları. Oradan sonrasında ekime başlayacağız. Bunu yaparken ben arıtma su kullanıyorum. Şimdi bu işlemi hızlıca yapacağım. Buralarını muhtemelen hızlandırırım.
Birazdan ekimde görüşmek üzere. Şöyle köklerinden ayırıp küçük küçük parçalara ayıracağız. Evet, şimdi bitkilerimizin hepsini ayıkladık, ayırdık. Yerinden ayırdık. Diğer bitkilerimizi çıkarttık. Artık akvaryuma ekme zamanı. Tabii şimdi öncesinde ben suyu çekeceğim komple. Suyu çektikten sonra bitkilerimizi ekleyeceğiz. Ve sonra diğer materyalleri takacağız üstüne. Hadi gelin bakalım.
Evet, bitkileri ektim ve ekipmanları çalıştıralı tam bugün 45 gün oldu. <laughs> Güncel haline gelmeden önce ilk gelen bitkilerden bazılarını değiştirdim ikinci hafta civarında. Sonrasında size neler yaptım, ekipmanları nasıl çalıştırdım, isterseniz gelin bundan bahsedeyim. Bitkilerimizi ektikten sonra high-tech kurulumlarda olmazsa olmazı CO2 tüpünü tanka bağladım. Tanka CO2 verirken kullanılan iki tür metot var. Bunlardan birincisi 24 saat vermek, diğeri de solenoid valve'li bir regülatör kullanarak Işık açılmadan önce CO2'yi başlatıp ışık kapandıktan sonra CO2'yi kapatmak. Ben açıkçası daha basit olacağı için ve CO2 dengesinin tankta önem arz etmesinden dolayı olası bir sıkıntı yaşamamak için 24 saat şeklinde bağladım. Tabii CO2'yi takip edebilmek için de tanktaki pH'i ölçmenin en kolay yollarından bir tanesi olan indikatör sıvısını ekledim tanka. Bu sıvıyı indikatör camı içerisine doldurup tanka yerleştiriyorsunuz. İlk başta mavi renk oluyor ki bu CO2'nin yetersiz olduğunu gösteriyor. Sarı olursa da eğer tankta aşırı CO2 olduğunu anlıyoruz. Ve bu gibi bu durumlarda özellikle tankta balık varsa hızlı bir su değişimi yapıp CO2'yi kısmamız gerekiyor. Bunu da hatırlatmış olayım. 3-4 gün içerisinde CO2'yi kısıp açarak indikatör sıvısını yeşil tutacak seviyede kıvama getiriyorum. Daha sonrasında CO2 ile ilgili işim tamamen bitti. O zamandan beri hiçbir CO2 ile ilgili işlem yapmadım. Ve tankta görmüş olduğunuz gibi bir adet de sterilizatör bağladım. Bunun etkisini tam olarak ölçmek mümkün olmasa da ilk kurum tanklarda tabii ki bakteri kültürü oturduktan sonra kullanmak faydalı diye düşünüyorum. Bir de güzel bir görsellik de sağlıyor açıkçası. Bir diğer parametremiz de ışık. Işığı başlangıçta %30 ile 4 saat olarak başlatarak bitkilerin durumuna göre yavaş yavaş %80 ve 5 saate kadar çıkarttım. Tabii bunu bir anda değil %5, %10 oynayarak tanktaki dengeleri bozmadan yapmaya çalıştım. GH konusuna da gelirsek ben arıtma su kullandığım için GH katkısı eklemem gerekiyordu. Tankın TDS'ini düzenli olarak ölçüp 120 ile 150 arasında tutmaya çalıştım. Ortalama 3-4 günde bir de su değişimi yaparsanız zaten bu yeterli olacaktır. Ben de bu şekilde yapmaya çalıştım. İlk bir ay tanka conditioner dışında herhangi bir Nixa ürünü girmedim. Çünkü bitkiler hala soil'den gelen besinlerle beslenmeye devam ediyordu. Aslında burada biraz bitkileri gözlemlememiz gerekiyor. Eğer bitkilerde bir eksiklik hissetmeye başlarsak yavaş yavaş sıvı gübre dozlamaya başlayabiliriz. Ben ortalama 2 haftadır yarım doz NOP ve yine yarım doz potasyuma başladım. Bunu da yine su değişimleri sonrasında haftada bir olarak tanka ekledim. Tabi bu sürecin içinde tanktaki bütün bitkileri zaman zaman budamalar yaparak tekrar aynı bölgeye ekerek çoğalttım. Dutch'ın zaten zor denilmesinin sebeplerinden bir tanesi de sürekli elinizin suda olması gerekliliği. O sebeple her geldiğimde fazla uzayan veya emersi yaprakları kalmış olan bitkileri budama yaparak güncel haline getirdim. Şu an için balık girmedim tanka ama diğer tanklardan karides ekledim. Onlar da mutlu mesut şu an yaşıyorlar. Arada bir yemleme yapıyorum onlara ve şu an için hallerinden memnunlar. İsterseniz gelin tankın güncel durumuna bir bakalım. Sonrasında da yine bir budama ve su değişimi yaparak videomuzu bitirelim.
Bir sonraki bölümde de muhtemelen final bölümü olacak ve size tankı çok daha güzel bir şekilde göstereceğimi umuyorum. Tabii bir aksilik olmazsa. Evet, biraz zorlu bir budama süreci yaptım. Yaklaşık gece 3'e 4'e kadar sürdü ve bayağı bir agresif budama şekli yaptım. O yüzden tankın devamında ne olacak ben de bilmiyorum. Şu anda da ekranda görüyorsunuz. Tankın bitkileri bayağı bir dipten, kökten kesilmiş durumda. Bunu yapmamın sebebi aslında emers bitkilerin diplerinde yapraklar çürümeye başladı. Bunlardan kurtulmak istedim. Ve tabii çıkarttığım bitkilerin de emers kısımlarını kesip submers kısımlarını yine tanka ilave ederek bitkileri çoğalttım burada. Ondan sonrasında da yine komple bir düzledim. Hepsi düz olarak kalsın ve şu an 3-4 günde şehir dışına çıkacağım. Dönüşte de muhtemelen bitkilerim güzel bir şekilde uzamış olur. Eğer bir aksilik olmazsa tabii. O yüzden videoyu buraya kadar izlediyseniz videoya like atabilirsiniz. Kanala hala abone değilseniz bu tankın gelişimi veya diğer videolar için abone olabilirsiniz kanala. Farklı videolarda, farklı içeriklerde görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay. Baksana tank hakikaten kel kaldı yani bayağı ama. Sen sevdin bu halinde. Daha mı güzel duruyor? Allah Allah. <laughs> Neyse.
And when I feel like this, I'm immortal. When I feel like this, I'm immortal. When I feel like this, I'm immortal. When I feel like this, I'm immortal.